Dönüp gerilere bakıyorum. Bir de kendime. 50 yıl geçmiş. Ha gün, ha yarım gün derken. Değişen bir şey yok. Bir şaşkın benden başka. İşte aynı yol, aynı kapı, aynı merdiven. Hani neredeler? Kimi yitmiş, kimi gitmiş dostların. Bir ak saçlı anan kalmış yolunu bekleyen. Sabah, öğlen, akşam. Hep o tek düze yaşam. Ve kırılmış bir kalple yorulmuş bir beden. İşte böyle geçti yıllar.